Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben LimonPKXD. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu yılbaşına hazırlık. Evet, doğru duydunuz. Bugünkü videomuzda yılbaşına hazırlık yapacağız. Yani bundan sonraki güncellemede büyük ihtimal yılbaşı güncellemesi gelecek. Yani bir ara güncelleme olmazsa yılbaşı güncellemesi gelecek. Ama daha kesin değil. Kreatörler çünkü daha bir spoiler paylaşmadı. Demek ki gelmedi. Evet. İlk olarak ne yapmayı düşünüyorum? Karakterimle şey, karakter yapacağım ilk olarak, yılbaşına hazırlık karakteri. <clears throat> Yüzüm böyle kalsın. Klasik yüzüm. Saçımı ben normalde Sky'ın saçını kullanıyorum ama değişiyor. Bazen bunu kullanıyorum mesela. Bazen bunu falan. En saçı en son yapacağım. Böyle kalsın, belki uyar. üç seçelim. Şimdi yılbaşına uygun yeni bir tane üst almıştım. Geri dönen bir üst. Nerede göstereyim? Mesela şu üstü ben genelde yılbaşında hangi üstü kullanıyordum? Dur, dur bulmam lazım şimdi. Heh, şu üstü çok beğendim ama bu da çok güzel. Yani bilmiyorum hangisi daha iyi, karar veremedim şu an. İkisi de mükemmel çünkü. Bana göre e, yılbaşını bunu aldım. Bu bana göre daha uydu. Ya da şey de olur ya. Şu da olur. Şu şu. Seçtim seçtim. Az önceki geyikliği seçeceğim. Pek bana uygun değil. Tarz, benim tarzım var. Böyle şey bana daha uygun, bu giydim şu an. Evet, üst olarak şu etek çok güzel oldu ha, üst olarak. Mükemmel ötesi. Mwah, mük. Tamam, şuradan ne bulsak? Yani bu etek oldu şimdi. Bunu geçiyoruz. Şapka takacağız. Şapka ne bulabilirim? Aa, ben şimdiden şapkalarını almış mıyım? Ah, farkında bile değilim. Ee, üst olarak ne bulabilirim? Ay, üst olarak diyorum, şapka olarak. <laughs> Bunu takacağım. Şaka şaka. Geyik. Geyik mükemmel oldu. Geyik takacağım. Şey olarak da hangisi daha uygun olur? Acaba şu geyik şeyini çıkartıp bunu takmak daha iyi oldu. Gözlük bu iyi. Sakızımı falan çıkarmayacağım. Ben hep zaten böyle şeyler takarım. Ve çanta olarak, son olarak çantaya geldik. Ve ayakkabı yapmamışız, onu fark ettim. Çanta olarak bakınıyorum şu an. Ne seçebilirim çanta olarak? Yani bu güzel, en uygun da bu zaten. Heh, bu çanta geyikli. Gözlüğüm pek uymadı. Ben klasik gözlüğümü takacağım ya. Ayakkabı olarak da bir tane seçmemiz lazım şu an.
Hmm. Ayakkabı olarak ne seçsek? Bu botlar idare eder. Heh, mükemmel oldu. Çok tatlılar. Ve hazırız. Saçım böyle kalsın mı? Bir bakalım saça da bir saniye. Saçım böyle mi yoksa hangisi daha tatlı olur ya? Bence bu daha güzel oldu. Genelde zaten bu saçı kullanıyorum. Ay mağazaya niye girdim? Şimdi petim Ruby'yi hazırlayacağız. Evet. Uzun süre sonra aldığım o pet Pampili. Evet. Onu nasıl hazırlayabiliriz? Sana ne giydirsek? Ee, şuradan bakıyorum. Ona uygun olabilecek pek yılbaşına bir şey yok ya bende. Şöyle gözlük olarak mükemmel oldu. Şey, bu güzel oldu bence. Yılbaşına pek şey değil ama. Ya ekmek çok tatlı oldu. Ekmek olarak kalsın. Ya da kanatları şey olmadı. Neyse, Ruby böyle kalsın. Evet, Ruby'yi çıkardık. Şimdi başka ne yapabiliriz? Ev mi ayarlayalım? Ev ayarlayalım. Şöyle yılbaşına uygun güzel bir ev ne olabilir? Fasulye evi var. Ağaç ev bence en uygunu. Yılbaşına göre ağaç ev falan daha uygun. Bu evi <laughs> geçiyorum. Düşünüyorum şu an düzenlemeyeceğim. Zaten video çok uzun sürer o zaman. Şu evi yapacağım en iyisi. Bu iyi. İçi boş. Böyle içi boş bir ev. Ya da kendi klasik evimi kullanacağım. Evet. Yılbaşına hazırız. Şöyle bir tane de çantadan bir şey çıkaralım. Ay Cadılar Bayramı bu. Benim favori güncellemem zaten hep yılbaşı oldu. Nerede yılbaşı ile ilgili bir şey yok mu ya çantamda? Yılbaşı ile ilgili ne geldi ki oyuna? O bile belli değil. Yılbaşı ile ilgili oyuna ne geldi? Ee, kartopu falan gelmedi mi ya? Maalesef çantamda yılbaşı ile ilgili bir şey yok. Ben de en uygun olarak şöyle bir tane, kışın da bunu yapmak ne kadar da mistik bir durum. Neyse, yılbaşına hazırlığımızı tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Ruby de tamamladı. Onun pek bir şeyi yok ama neyse. Evet. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Umarım sizi sıkılma, sıkmamışımdır. Ve videomuzu mutlu